Bir yerde park halinde. Hatalı park konumdaymış bu.
Bahçelievler Mahallesi Dumlupınar kırk sekizinci Sokak numara on iki adresinde meydana gelen olayda yetmiş sekiz yaşındaki Rüstem isimli adam girdiği bunalım sonucu iple kendini asarak canına kıydı. Daha önce bu adreste ikamet eden ve birkaç yıldır başka bir adreste ikamet ettiği öğrenilen Rüstem'in sık sık eski evine geldiği öğrenildi. Bir süre önce rahatsızlanan yaşlı adamın komşularına sık sık sohbet ederken kendimi öldüreceğim, bu hastalıktan kurtulamam şeklinde ifadelerde bulunduğu da alınan bilgiler arasında. Yaşlı adamdan haber alamayan yakınları eski evi kontrol ettiklerinde Rüstem isimli şahsı hayatını kaybetmiş olarak buldu. Durumun haber verilmesi üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri gönderildi. Sağlık ekibinin de yaşlı adamın hayatını kaybettiğini belirtmesi üzerine eve olay yeri inceleme ekibi çağrıldı. Yapılan incelemelerin ardından yaşlı adamın cenazesi otopsi amacıyla Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Ana! Yarın gideyim de öyle yatayım da pazarlarını göreyim de geleyim diyordum. Yarın geleyim diyordum.